İnşaat mühendisi Poyraz Poyrazoğlu, Elbistan'ın sorunları ve istekleri hakkında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Hilmi Güler'e Kahramanmaraş ziyaretinde dosya sunacaklarını ancak bakanın gelişinin ertelendiğini kaydederek dosya hakkında bilgi verdi.
Dün bir Maraş e, gezisine gitmiştiniz. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Tabii dün AK Parti ilçe teşkilatı ve basın mensuplarıyla birlikte Kahramanmaraş'a gitmek için yola çıkmıştık. Bunun sebebi de bildiğiniz gibi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Hilmi Güler Kahramanmaraş'a gelecekti ve burada tüm üst seviyeli bürokratlarla birlikte geniş çaplı bir toplantı yapılacaktı. Tabii bu toplantı bizler için çok büyük önem arz ediyordu. Ee, gerek Sayın Bakan'la direkt bölgemizdeki hava kirliliği, bölgemize doğal gaz getirilmesi, Afşin Elbistan A Termik Santralı'na baca gazı kükürt arıtma sistemi yapılması, B Termik Santralı tarafından doğaya atılan dört milyon ton civarındaki külleri gündeme getirecektik ve bununla ilgili olarak da net sonuçlar nasıl alınabilir? Bu konuyu baş başa bir tartışma ortamına taşıyıp sonuç alma yönünde tüm Kahramanmaraş milletvekillerinin de katıldığı bu toplantıda ilçe teşkilatlarının, il teşkilatının ve diğer üst seviyeli bürokratların da katıldığı, Sayın Valinin katıldığı toplantıda artık bu konunun daha fazla sürüncemede kalmaması için Sayın Bakan'dan net sözler almak istiyorduk. Bildiğiniz gibi geçmişte Sayın Hilmi Güler Elbistan'a geldiğinde de kendisine bir Ceyhan Nehri ile, ile dosya vermiştik ve kendisi de bu dosyayı takip edeceğini ve biz dair bize söz vermişti. Tabii ki yıllardır süren hep birlikteki mücadelemizle birlikte Sayın Bakan'a vermiş olduğumuz o dosya sonucunda da Ceyhan Nehri'nin kaynağından su alınmaması yönünde bakanlığın girişimleriyle sonuç alınmıştı. Bildiğiniz gibi şu anda Battal Köprüsü'nün oradan su alım çalışmaları başlıyor. Ona benzer bir şekilde bu görmüş olduğunuz çok detaylı dosyayı Sayın Bakanımıza iletecektik ve konuyla ilgili de zannedersem bir on beş dakika zarfında bir zaman olarak bana söz hakkı verilecekti ve on beş dakika içerisinde de bu dosyanın içeriğini Sayın Bakanımıza anlatacaktım. Ta
Peki Sayın Poyraz, dosyanın içeriği neydi? Bize Açıklar mısınız?
Evet, dosyanın içeriğinde burada bildiğiniz gibi bilim adamlarının bölgemizde toplu ölümlerin başlayacağına dair Afşin Elbistan A Termik Santralı'nın doğaya attığı kirlilikten dolayı, meydana getirdiği kirlilikten dolayı toplu ölümlerin başlayacağına dair altı yedi tane profesörümüzün, bilim adamımızın görüşlerini içeren belgeler vardı. Burada şu konuyu da kısaca belki e, röportajla ilgisi olmayabilir ama kamuoyunun bilmesinde yarar var. Yani bölgemizde toplu ölümler artık başlama noktasına doğru gidiyor. Bunun da en büyük nedenlerden birisi Afşin Elbistan A Termik Santralı'dır. Bazen bu santraldan çok şehir içerisindeki düşük kaliteli kömürlerden dolayı bu kirliliğin olduğuna dair e, söylentiler oluyor. Ben bunu kabul ediyorum. Elbette ki düşük kaliteli, özellikle resmi kurumlarda yakılan kömürlerden dolayı şehir içerisinde büyük bir kirlilik oluşuyor. Ancak bu demek değildir ki Afşin Elbistan A Termik Santralı ve B Termik Santralı bölgeye büyük zararlar vermiyor, büyük zararlar veriyor. Çünkü bunun da nedeni biraz önce arz ettiğim gibi dünya çapındaki bilim adamlarımızın e, vermiş olduğu raporlarda bu söz konusudur. Yine bu dosyamızın içeriğinde e, bildiğiniz gibi B termik santralı yapılırken A termik santralına baca gazı kükürt arıtma sistemi yapılması koşuluyla ÇED raporu verilmişti. Yani devlet B termik santralını yapıyorum ancak A termik santralına baca gazı kükürt arıtma sistemi yapılacak koşuluyla yapıyorum demiştir. Bunun yanında yine ÇED raporunda, B termik santralının ÇED raporunda Afşin ve Elbistan bölgesinde üç noktada mobil ölçüm cihazlarıyla hava kirliliği ölçeceğiz diye yine devletimiz söz vermiş. Yani bu resmi taahhütlere girmiş. Dolayısıyla da burada B termik santralının daha önce de arz ettiğim gibi çalışmasının yasal olmadığını, ÇED raporuna aykırı bir şekilde çalıştığını, eğer hukuki girişimler başlatırsak B termik santralının faaliyetinin derhal durdurulma noktasında olduğunu Sayın Bakanımıza buradaki resmi yazılar çerçevesinde e, iletecektim. Burada özellikle bakanlıklardan gelen işte gördüğünüz gibi yazılarda B termik santralının A termik santralına baca gazı kükürt arıtma cihazı yapılması şartıyla B termik santralının yapıldığının ve faaliyette olduğunu yine Sayın Bakanımıza anlatacaktık.
Yine hepinizin bildiği gibi yirmi sekiz Şubat iki bin iki tarihinde yine Kahramanmaraş'ta Sayın Valimizin başkanlığında İl Mahalli Çevre Kurulu ile birlikte toplantı yapmıştık ve orada yine karar alınmıştı ve A Termik Santralı'na baca gazı kükürt arıtma sistemi yapılacağına dair bir karar almıştı. Dikkatinizi çekiyorum, iki bin iki yılında. Ondan önceki gelen yazılarda da yine iki bin bir yılı yazılarında iki bin bir yılında Afşin Elbistan A Termik Santralı'na baca gazı kükürt arıtma sisteminin yapılacağını, yapım çalışmalarını başlayacağını ve üç buçuk yıl içerisinde bitirileceğine dair yine devletin resmi yazılarını Sayın Bakanımıza iletecektik. Yine hepimizin bildiği gibi iki bin beş Ocağı'nda Sayın Valimizin başkanlığında Mahalli Çevre Kurulu Elbistan'da toplandı ve burada da gördüğünüz gibi bu Mahalli Çevre, Çevre Kurulu'nun toplantısında e, Ticaret Odası'ndaki yapılan toplantıda Afşin Elbistan A Termik Santralı'nın faaliyetinin derhal durdurulması ve Afşin Elbistan A Termik Santralı'nın baca gazı kükürt arıtma sisteminin yapılması yönünde Sayın Valimizin başkanlığında yapılan toplantıda Mahalli Çevre Kurulu karar alınmıştır. Yani vali devleti temsil ediyor iki bin beş yılında. Bunları ve buna benzer birçok yine sağlık kuruluşlarından, ilçe tarım müdürlüğünden, yine Çukurova Üniversitesi'nden üç tane profesörün görüşleri, Mersin Üniversitesi'nden iki profesörün görüşleri, yine Sağlık Bakanlığı Kanserle Savaş Dairesi Başkanı'nın açıklamalarını, Gazi Üniversitesi'nden yine bir doçentimizin açıklamalarını içeren ve buna benzer birçok dokümanın olduğu bu dosyamızı Sayın Bakanımıza bizzat verecektik. Ancak inşallah önümüzdeki günlerde, öyle zannediyorum ki yakın bir zamanda e, Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Hilmi Güler tekrar Kahramanmaraş'a üst bürokratlarla birlikte teşrif edecekler. Biz yine bu dosyayı inşallah kendisine sunacağız ve detaylı bir şekilde anlatıp bu bir iki ay içerisinde Afşin Elbistan A Termik Santralı'na baca gazı kükürt arıtma sistemi yapılmasıyla ilgili resmi sonuca doğru gitme yönünde büyük adımlar atılacağına inanıyorum. Bu vesileyle de böyle çok önemli bir konuda bizlere açıklama fırsatını vermiş olmanızdan dolayı her zaman sesimiz olan R T V'ye ve siz değerli kardeşlerime teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yedi Pazar, Elbistan ve bölgesinden derlediğimiz haber bültenimize hoş geldiniz. İnşaatçı, çevreci ve araştırmacı Poyraz Poyrazoğlu bölgemize bir vakıf üniversitesinin kurulması gerektiğini belirterek isminin Eshab-ı Kehf Üniversitesi olması gerektiğini dile getirdi. Bunun için girişimlerin başlaması gerektiğini belirten Poyrazoğlu bölgede bu potansiyelin olduğunu söyledi.
Öncelikle bölgemize bir vakıf üniversitesi kurulması yönündeki konuyu dile getirmiş olmamızdan sonra bizlerle röportaj yapma lütfunda bulunmuş olmanızdan dolayı R T V'ye teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi bundan takriben bir aya yakın bir zaman öncesinde Maraşder Sayın Profesör Doktor Mehmet Sağlam'ın da katıldığı bir toplantı yaparak Kahramanmaraş'ta bölgemize, yani Kahramanmaraş'a bir vakıf üniversitesinin kurulması yönünde çalışmalar başlattı. Tabi burada vakıf üniversitesi kurulur mu kurulmaz mı gibisinden birçok insanımızda tereddütler var. Eğer bu işin içerisinde YÖK Başkanlığı yapmış, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış ve şu anda Kamu Etik Kurulu Başbakanlığa bağlı Kamu Etik Kurulu Başkanlığı'nı yapmış bir profesörümüz Sayın Mehmet Sağlam bulunuyorsa <clears throat> bunu ciddi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Sayın Mehmet Sağlam'ın da yaptığı konuşmada arz ettiği gibi her beş yüz bin insana Avrupa Birliği standartlarında bir üniversitenin düşmesi gerekiyor. Buna göre Türkiye'de yüz kırk altı tane üniversite kurulması gerekiyor. Son kurulan üniversitelerle birlikte şu anda Türkiye'deki üniversite sayısı doksan üç. Bir, biraz önce gazetede de gördüm. Şu anda beş tane tekrar bir vakıf üniversitesi kurulması yönünde çalışmalar yapılıyor. Şimdi bu değerlendirme açısından baktığımız zaman hatta doksan beş yılında her öğrencinin yüzde yirmi biri dört yıllık fakülteye giderken şu anda bu oran yüzde on bire düşmüştür. Halbuki yüzde elliler civarında olması gerekirken yüzde on bire düşmüştür. Demek ki Türkiye'de büyük bir üniversite açığı vardır. Tabi bu da devlet imkanlarıyla yapılamıyor. Bunun için de devletimiz özellikle bu tür özel üniversitelerin, vakıf üniversitelerinin açılması yönünde birçok konuda da yardımcı olarak, olarak üniversitelerin açılmasına fırsat tanıyorlar. Bu çerçevede değerlendirdiğimiz zaman Bugün Kur'an-ı Kerim'de geçen surelerin içerisinde biliyorsunuz Kehf suresi on sekizinci sure ve yüz on ayettir. Kur'an-ı Kerim gibi bir kutsal kitabımızda geçen Eshab-ı Kehf'le ilgili isminin anıldığı bir üniversitenin bölgemizde kurulması bana göre çok yerinde olacak. Bölgenin sosyal, kültürel ve diğer teferruatı bakımından çok büyük faydası olacaktır. Bundan dolayı da bölge nüfusuna baktığımız zaman Elbistan, Afşin, Göksün, Nurhak, Ekinözü, Darende, Gürün, Sarız buranın nüfusunun beş yüz binin çok üzerinde olduğunu görüyoruz. Yine bölgemizin ulaşım ağı bakımından baktığımız zaman Tanır Sarız, Göksun, e, Andırın, işte Kapıdere Kumlu yollarıyla Güneydoğu'ya, Çukurova'ya ve Sivas bölgelerine mevcut yollarla Kayseri, Malatya ve Kahramanmaraş'a açılan büyük bir bölge olduğunu görüyoruz. Bizler bu değerlendirmeler çerçevesinde eğer Maraşder'le de birlikte Maraşder'de bunu uygun görürse veya Maraşder uygun görmese <clears throat> dahi bölgemizin insanı olan Sayın Profesör Doktor Mehmet Sağlam'ın başkanlığında Eshab-ı Kehf Başkanımızın örgütlemesiyle bölge bazında bölgemize Vakıf Üniversitesi'nin kurulması yönünde bir çalışma yapmamızın çok yerinde olacağını, bölge açısından büyük bir imkan sağlayacağına inanıyorum. Denilebilir ki fakülteyi kuramıyoruz, Vakıf Üniversitesi nasıl kurulacak, bu hayal gibisinden bir kısım insanlarımız itirazda bulunabilirler, saygı duyuyoruz. Sözlerimin başında da söylediğim gibi eğer YÖK Başkanlığı yapmış, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış ve Kamu Etik Kurulu Başkanlığı yapmış bir insanımız bunun olabilirliği üzerinde duruyorsa, ciddi manada duruyorsa bizlerin de yapması gereken Eshab-ı Kehf Derneğimizin öncülüğünde, Sayın Hocamızın başkanlığında bir Vakıf Üniversitesi kurulması yönünde çalışmalara acilen başlatmamız lazım. Bu vesileyle hem Elbistan'ımıza, Göksu'na ve diğer yörelere de böylelikle fakültelerin açması, açılması daha kolay olabilir. Öğretim görevlisi yönünden belki bir sıkıntı gündeme gelmiş olabilir. Bunun için de bildiğiniz gibi gerek Elbistan'dan gerek Afşin'den ve bölgemizden birçok profesörlerimiz var. Emekli olmuş profesörlerimiz var. Bu insanlarımız bölgelerine hizmet etmek için fırsat bekliyorlardır. Onlarla da görüşerek Sayın Mehmet Sağlam Hocam'ın ön başkanlığında kadro yönünden de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bina yönüne baktığımız zaman başta Doğanköy Meslek Yüksekokulu, termik santrallerin binaları olmak üzere bu konuda da bir sıkıntımızın olacağını düşünmüyorum. Önerimiz Eshab-ı Kehf Külliyesi'nin yanına bir Eshab-ı Kehf Vakıf Üniversitesi'nin kurulması yönünde başta dediğim gibi Afşin Eshab-ı Kehf Derneği Başkanımız olmak üzere diğer tüm kurum ve kuruluşların acilen bir toplantı çerçevesinde bir araya gelerek bu çalışmayı başlatmaları lazım. Dediğim gibi bu tür çalışmalara çok büyük destek verecek olan bölgemizin <clears throat> iş adamları da mevcuttur. Hükümetimizin de bu konuda büyük destekler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da böyle bir girişimin hiç de zor olmayacağını ve böyle bir vakıf üniversitesinin, üniversitenin de bölgemize en kısa zamanda e, kurulacağına canı gönülden inanıyorum. Yani <clears throat> hiç olmazsa bu vakıf üniversitesine Eshab-ı Kehf isminin verilmesi dahi bizim için büyük bir fayda sağlayacaktır. Eshab-ı Kehf'in dünya çapında kültürel açısından, bilim açısından tanınması yönünden de turizm açısından da <clears throat> büyük bir e, fayda sağlayacağına inanıyorum. Bu vesileyle de bu röportajı bizlerle yapma lütfunda bulunduğunuzdan dolayı e, F T V ailesine teşekkür ediyorum.